Kalp nasıl mutmain olur?
Ra'd suresi yirmi sekizinci ayette var. Şeytan Allah'a sığınırım. Ee, bunlar iman edenler ve kalpleri Allah'ın zikriyle e, mutmain olanlardır diye geçiyor Allah. Mutmain, itminan. Yani Allah'ı sevmekle, Allah'a yakın olmakla kalpte ferahlık, inşirah, akli dengede bir huzur, kalpte bir e, mutmainliğin heyecanı, zevki. Böyle insanlar tutarlı oluyorlar, makul oluyor. E, konuştuğunda sözü dinlenir. Vücut dili seni rahatsız etmez, konuşması rahatsız etmez. İtminan denge demektir. Dengeli olduğu için e, dengesiz insanlar rahatsız etmesi o dengeli insanlarda görülmez. Yani cennette de dengelidir. Dengeli olduğu için de kalp rahat eder. Mesela dengesiz bir şey bizi nasıl rahatsız ediyor, değil mi? Dengesi bozuldu mu? Olmaz. E, dengeye kasteden bir ifade o.